Şimdi diyeceksiniz ki yahu Avrupa Kent G Y O'nun grafiğiyle videonu açma. Bu sektör, bu şirket resmen yılbaşından önce halka arz olarak küçük yatırımcıyı borsadan soğutan bir sektör ve şirket oldu. Ama hala bizim yorumlarımızda, yorumlarda Avrupa Kent hakkında olumlu yorumlar yapanlar var. Avrupa Kent'in projelerinden bahseden, diğer G Y O şirketlerine benzemiyor diyenler de var. Yani bizim de aslında ümidimiz hala Avrupa Kent tarafında bitmiş değil. Sur tatillerinden pek bahsetmek istemiyoruz ama Avrupa Kent sanki hani atılmak isteyen bir kurt gibi. Bakacağız, göreceğiz. Umarız öyle olur gerçekten de. Toplayan şu bölgede topladı. Bu bölge şu an arz fiyatını hani halen böyle geçsem mi geçmesem mi durumlarında ama hala bizi de üzüyor arz fiyatının altında kalması durumu arkadaşlar. S P K'dan da o gün bugün hani yılbaşı öncesi o gün bugün yeni bir halka arz onayı gelmediğini tekrar tekrar size belirtiyoruz. Her gün belki o S P K bültenini işte şimdi de yeniliyoruz. Bakın bültende yeni bir halka arz ne yazık ki halen yok. Halka arz bilgiler profili bizlerle halka arz olmasını bekleyen şirketleri tek tek paylaşmış. Bu yıl onay bekleyen altmış tane halka arz olmak isteyen şirket olduğunu bizlerle paylaşıyor. iki bin yirmi dört yılında taslak izahnamesini sunan şirketler yeni kriterlere daha çok tabi. Önceki yıllarda taslak izahnamesini sunanlar aslında bu kriterlerden pek etkilenmiyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda hani bizim de dört gözle beklediğimizi sizlere daha önce paylaşmıştık. Tekrar paylaşalım. H D M Çelik Poru, Teskim, Teskim Tarımsal Kimya Sanayi yeni tarkim olacak diyorlar. Konuşan çok. Kaymet Metal, Netket Yazılım, bakın dört gözle bekliyoruz. Mikro Yazılım dört gözle bekliyoruz. Out Media dört gözle bekliyoruz arkadaşlar. Tavuk Dünyası, Mega Tekstil, Uras Kimya, Gündoğdu Gıda, Onur Yüksek Teknoloji, daha geçtiğimiz günlerde taslak izahnamesini sizlerle paylaşmıştık. Marbaş Menkul Değerler. Bunlar bildiğim kadarıyla iki bin yirmi dört yılı içinde, değil mi? Bir ay içinde bizlerle taslak izahnamesini paylaşanlar içinde var. Onur, Marbaş, değil mi? Uras da vardı sanırım. Şu Mikro, Out Media, onlar daha önce yayınlamıştı. Uslu Çelik, Altın Kılıç Gıda, Güllük Mandalya daha önce vardı bu. Faktör, Sümer Factoring, S M M Tekstil, Arkopa Ahşap, Oba Makarna, şöyle gözüme kestirdikleri, Horoz Lojistik, Artemis Halı, Pasifik Yazılım, Patek, Patek, evet. Omega Pano, Meysu, Meysu daha geçtiğimiz gün taslak izahnamesini sunmuştu. Biz de sizlerle paylaşmıştık. Meysu da çok tutuluyor, çok bekleniyor. Birleşim Yeşil Enerji, o da geçtiğimiz gün. Lila Kağıt, Limak Çimento, İç Ferrera devam ediyor. İ B S Isıtma, Mega Tekstil, Durukan Şekerleme. Durukan Şekerlemeyi de hatırlıyorum ben. Bayağı büyük bir şirket diye biliyorum. Penca Penti Tekstil, Alkas Metal, Mogan Enerji, Alves Kablo, Koççelik, Kızılay, Kıraç Galvaniz, Destek Factoring, Özyaşar Tel Galvaniz, Efor Çay. Migros'ta çok gördüğümüzü tekrar tekrar söyleyelim sizlere. Hani Efor Çay güzel. Bekleyelim bakalım. Akçelik Demirçelik, Nazlı Feribot, Tecrime Girişim, Multinet, Multinet kurumsal, bu çalışanlara verilen ticketların kartı. Hekimoğulları Gıda, Cem Zeytincilik, onu da Migros'ta çok görüyoruz. Zen G S O, Ekim Turizm, Odin Teknoloji, Altınay Savunma. Geçtiğimiz günlerde Altınay Savunma'nın da taslak izahnamesini paylaşmıştık. O da çok tutulmuştu. Yani savunma sektörü, teknoloji, enerji. Yeni gelen halka arzlarda bunlar çok tutuluyor arkadaşlar. Rönesans Gayrimenkul, Regasyas, Bors Şeker, Dünya Varlık Yönetimi, Bors Şeker çok konuşuldu. Koton, Koton, Arf Bio ve Koç Metal elli dokuz tane olmuş arkadaşlar. elli dokuz şirket şu anda halka arz onayını S P K'dan bekliyor. Bakalım S P K bu hafta böyle bir durum oluşacak mı? Bizlerle onaylı izahname paylaşacak mı? S P K'dan dört gözle yeni halka arz bekliyoruz desek yeridir. Tabii ki belki de S P K şu G Y O sektörüne oluşan ön yargının kırılmasını da bekliyor olabilir. Sur tatilleri ve Avrupa kentin artıya geçmesini de bekliyor olabilir arkadaşlar. Biz buradayız. Takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.